Merhaba, ben Melisa. Özyeğin Lise Yaz Okulu Hukuk Paketi öğrencisiyim. Bu programı tercih etme sebebim, e, üniversitede istediğim bölümle alakalı detaylı bilgi sahibi ol- olabilmek ve yaz tatilimi en verimli şekilde geçirebilmekti. E, Program sayesinde hukukun alt dalları ile ilgili çeşitli bilgiye sahip olup kariyer planlamamı netleştirdim diyebilirim. Ayrıca program süresince sadece öğrenmekle kalmayıp çok fazla etkinliğe katıldım ve çok fazla arkadaşlık kurdum ve programın en verimli yanı bu diyebilirim aslında. Ee, seneye katılmak isteyenlere de söylemek istedim, çok fazla yorulmaya ve boş vakitlerinin asla olmamasına hazır olmaları gerektiği. Çünkü çok fazla sosyal etkinlik, sosyal ortam ve dersler sayesinde iki haftanızın nasıl geçtiğini asla anlamıyorsunuz ve verimli geçirmenin verdiği heyecanla daha mutlu bir şekilde evinize döneceksiniz diyebilirim.